Herkese merhaba arkadaşlar, kanalıma hoş geldiniz. Arkadaşlar bu videoda e, sizlere yeni açılan bir e, yatırım sitesini tanıtacağım. E, bu site daha önceden Xbond sitesi vardı. Oradan e, güzel kar etmiştik. E, aynı admin tarafından açıldığı söyleniyor ama e, hani bunu ben söylemiyorum. Bu sadece söyleniyor. E, ne kadar doğru ne kadar değil bilmiyorum açıkçası. E, sitede arkadaşlar şöyle bir durum var. Hangi şeylerle yatırım var? Bitcoin, Litecoin, Ethereum, e, pardon. Şimdi onu şuradan göreceğiz arkadaşlar. Make deposit diyeceğiz. Burada Bitcoin, Litecoin, Dogecoin, Ethereum'da Bitcoin Cash, Dash ve Perfect Money. E, burada minimum on dolarla yatırım başlıyor. E, ve otuz gün boyunca günlük yüzde üç kar veriyor. Ve ana para istenildiği zaman çekiliyor. otuz gün devam ederse yüzde doksan kar vermiş oluyor. Yani yüzde doksan kar. İkinci plan yüzde dört kırk gün boyunca iki bin dolarla dokuz bin dokuz yüz doksan dokuz dolara kadar gidiyor. Ve burada yüzde yüz, yüzde yüz altmış kar veriyor. Ee, diğer plan on bin dolarla iki yüz elli bin dolar arasında yüzde iki yüz elli kar veriyor. Ve bunların hepsinde de e, depozitonuzu yüzde on fee kesilerek e, çekebilirsiniz. Şimdi şurada başka ne var bakalım. Ee, henüz daha buraya yatırım yapmadım. Site yeni olduğu için. Ama ödeme ihtimali yüksek bir site diyebiliriz. Referans gelirleri nasılmış? Ee, birinciye yüzde beş, ikinciye yüzde iki, üçüncüden de yüzde bir oranında bir referans geliri var arkadaşlar. Peki başka neye bakabiliriz? Şuradan minimum çekimlere bakalım. Bakın burada depozitle alakalı diyor. Minimum on, on dolar. Daha bunlar zaten biliniyor. Minimum çekimler diyor arkadaşlar. Perfect Money için iki dolar. Kriptolar için üç dolar. Yani siz Doge yatırdınız. E, diyelim ki otuz dolarlık Doge yatırdınız. Günlük ne kadar verecek kar? sıfır nokta dokuz dolar. E, yani e, dört gün sonunda arkadaşlar dört gün sonunda çekim yapabilecek duruma geleceksiniz. Ve ne yapar dört gün sonunda? Günde yüzde üç ise yüzde on iki kar verir. Çıktığınız zaman da yüzde iki kardasınız. Böyle düşünün yani bu siteyi. on gün giderse yüzde otuz kar, yüzde on fee ile çıkarsanız yüzde yirmi karınız olur. Sistem bu arkadaşlar. <clears throat> Ee, gelelim bu British F X Phone sitesine. Arkadaşlar buraya kesinlikle yatırım yapmayın. Bakın e, son videomda anlatırken şurada normalde olması gereken miktarı depozit olarak yapmış diye söylemiştim. Yine aynısını yaptı. Yani her kazandığımı sıfır nokta beş olarak ekliyor. Buraya depozit yapıyor. O nedenle buraya kesinlikle yatırım yapmayın. Burası artık öldü diyebiliriz. Yani web sitelerinde e, hala gösteriyorlar ancak e, güvenmeyin arkadaşlar. Burası gitti. Bir de e, yeni bir şey var. Yatırımsız site var. Burası nasıl kazandırıyor arkadaşlar? Öncelikle reklamlar var. Ee, altmış Satoshi'ye kadar kazanılıyor. Yani dokuzar Satoshi'lik, altışar Satoshi'lik, üçer Satoshi'lik reklamlar var. Nasıl yapıyoruz? Buraya tıklıyoruz. Zamanda altında yazıyor otuz saniye. otuz saniye bekleyeceğiz arkadaşlar. Gördüğünüz gibi zaman doluyor burada. Şu matematik işlemi gördüğünüz gibi yazıyorum. Submit dedim. dokuz Satoshi'miz geldi. Şimdi az görünebilir arkadaşlar. Az görünebilir ancak e, şöyle bir şey söyleyeyim size. Bu rakamları on bin dolarken yirmi Satoshi olarak düşünün. Yani on bin dolara düştüğünde yirmi Satoshi olarak algılayın. Kazandığınızı sonuçta siz çekeceksiniz. Dolar bazında aslında aynı. Öyle algılayın. E, faucet'i var. Faucet de çok kolay. E, altmış dakikada on beş ile otuz Satoshi arasında veriyor. Ben bir defa claim yaptım ve bana on altı Satoshi verdi. Peki daha fazla nasıl kazanırım? Bakın teklif duvarı var. Oyun var. Surf var. Buradan e, bunlar çok düşük arkadaşlar. Bunlara e, burada da şöyle bir şey söyleyeyim. Yani şunu neden veriyor? Adam kendine rap bulmak istiyor. Yani bunu açan kişi Multiclaim Doge'ymiş. Go diyoruz arkadaşlar. Ne yaptı? Buraya gönderdi. Buradan zaman geçiyor. Hemen şunu topluyoruz. otuz beş. Ne yaptı? Kazandırdı.
Geliyoruz. Ne yaptık arkadaşlar? yirmi altı satoshimiz oldu. Çekim şurada yazar. Minimum bin satoshi olunca ödemenizi talep edebilirsiniz. E, ref komisyonu da yine iyi. yüzde yirmi beş oranında. E, ve her şeyden bakın. Faucet'ten yüzde on veriyormuş. E, kısa linklerden yüzde on veriyormuş. Başka da e, şu anlık başka da bir şey yok arkadaşlar. Ne yüzde on komisyon demesi ne olduğunu tam anlayamadım. Referans yüzde yirmi beş diyor ama şurayı anlayamadım açıkçası. Ee, sitelerle ilgili anlatacaklarım bu kadardı. Dediğim gibi arkadaşlar bu site Expond sitesinin adminleri tarafından açıldığı söyleniyor ve e, diğeri en az bir elli gün kadar gitmişti. elli günde de günlük yüzde dört veriyordu. İki kat para kazandırdı. Hatta üçe katladı çünkü depozito üzerinden kar hesaplıyorsunuz. O nedenle depozitoyu da çektiğiniz zaman bayağı bir kar bırakmıştı. Ee, yani dediğim gibi bu siteyi de kesinlikle artık kullanmayın. Gideceği belliydi. En azından kar ettik de öyle gitti. Anlatacaklarım bu kadar. Hepinize kolay gelsin. Görüşmek üzere.